Sevgili anne ve babalar, lütfen ama lütfen çocuklarınıza İngilizce öğretin. Kanalımda daha önce bu konuda bir video hazırladım. İzlemeyenler için kartını yukarı bırakıyorum. İngilizceyi niye öğrenmeliyiz? İngilizce neden bu kadar önemli? Okul çağındaki bir çocuğun yapabileceği en yüksek kariyer niye İngilizce? Tüm detayları bu videoda anlattım. Lütfen izleyin. Bugün bu videoda özellikle çocukları üniversite çağındaki anne ve babalara seslenmek istiyorum. Ve aynı zamanda gençlerimize. Sevgili aileler ve gençler, ülkemizdeki üniversitelerin sadece %10'u sizler için sosyal hayatta bir etiket, bir kimlik. Evet, bu kişi bu üniversiteden mezun olmuş dendiğinde CV'nizde bir artı oluşturmakta. Ve bu durumda sadece ülkemiz için geçerli olmakta. Geriye kalan üniversitelerin %90'ı maalesef hayatınızda pek de istediğiniz gibi bir etki yaratmayacak. Ve bitirdiğiniz üniversiteler herhangi bir yerde istediğiniz gibi bir etkiye de sahip olmayacak. Hele hele dünyanın gelişmiş ülkelerinin hiçbirinde mezun olduğunuz üniversitelerdeki bölümlerin bir denkliği de olmayacak. Evet, sizler gibi bu beni de üzmekte. Fakat burada sizlerin dikkatine çok önemli bir detayı sunmak istiyorum. Lütfen burayı çok dikkatle ve hassas bir şekilde dinleyin. Evet, dünyanın gelişmiş hiçbir ülkesinde karşılığı olmayan bu diplomanız küçük bir dokunuşla muazzam derecede anlam kazanmakta. Nasıl mı? İngilizce öğrenerek. Sevgili anne ve babalar, aileler, bir eğitimci olarak sizlere yalvarıyorum. Lütfen siz de çocuklarınıza yalvarın ve çocuklarınızın İngilizce öğrenmesini sağlayın. Özellikle üniversite okuyan çocuklarınızın. Çünkü üniversite okuyan çocuklarımızın emin olun ki bunun için yeterli vakti var. Her görüşmenizde mutlaka derslerini sorduğunuz kadar, sağlığını sorduğunuz kadar bu hafta İngilizce'de ne yaptın? İngilizce öğrenme noktasında nasıl bir planlaman var? İngilizce derslerin nasıl gidiyor diye halini hatırını sorarken bunları da araya serpiştirin. Ve beklentilerinizi çocuklarınıza net olarak ifade edin. Evet, şunu bilmeliyiz ki çocuklarımızın okudukları üniversite önemli ve değerli ama bunu çok daha değerli kılacak bir etkiye sahip çocuklarımızın İngilizce bilerek üniversiteden mezun olmaları. Biraz önce bahsettiğim gibi dünyanın gelişmiş hiçbir ülkesinde geçerliliği olmayan, ya ben Türkiye'nin şu üniversitesinden mezun oldum mühendisim dediğinizde hiç kimsenin sizi önemsemeyeceği o diplomanız çok akıcı bir İngilizceniz olduğunda muazzam derecede değer kazanmakta ve önemsenmekte. Adeta dünyanın kapıları sizlere açılmakta. Takdir edersiniz ki dünyadaki insanlar, olaylar, eşyalar, hayat artık birbiriyle çok ilintili. Yani dünya adeta küresel bir köy haline geldi. Ve bu noktada pazarda yerimizi alabilmek için elimizdeki en büyük güç iletişim, yani dil. Ve şu anda dünyadaki bilim dili, finans dili, bir şekilde insanlarla iletişim kurabileceğimiz en çok kitleler tarafından konuşulan dil İngilizce. Biz bir üniversite mezunu olarak İngilizce öğrenerek, iyi bir İngilizce konuşarak adeta hayatımıza sihirli bir değnekle dokunmuş oluyoruz. Şöyle bir düşünsenize, sıradan bir aşçısınız ya da tesisatçı, marangoz ya da eğitimli bir insansınız. İşte Öğretmensiniz, doktorsunuz, mühendissiniz. İyi bir İngilizce bilmenin hayatınıza nasıl etkilerin olacağını ve sizin de arkadaşlarınız arasında nasıl bir fark yaratacağını. Gerçekten muhteşem. Sevgili aileler, eskilerin tabiriyle çocuklarınızın koluna lütfen altın bileziği takın. Evet, günümüzde tüm dünyada geçerliliği olan altın bilezik İngilizce öğrenmek. Bu altın bileziği çocuklarınızdan isteyin ve çocuklarınızın koluna bunu takın. Çocuklarınıza bu zamanda bırakabileceğiniz en iyi miraslardan birisi onları İngilizce öğrenmeye teşvik etmek. Çünkü bir noktada tüm dünyayı onların önüne sermiş oluyorsunuz. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada bir şekilde bir varoluşun içinde olmasını sağlıyorsunuz. İnsan hali bir şekilde ülkemizde yeterli iş imkanları bulamayabilir. Evet sevgili gençler, peki İngilizce bilmediğimizde ne mi olacak? Muhtemelen birçoğumuz mezun olduğumuzda işimizle, bölümümüzle hiç ilgisi olmayan bir meslek yapacağız. Bir marketler zincirinde kasiyerlik, şanslıysak polislik, askerlik ya da herhangi bir lokantada işçi, garson, kurye olarak hayatımıza devam edeceğiz. Halbuki üniversiteye yerleşirken çok heyecanlıydık, çok mutluyduk. Hayallerimizi kurduğumuz mesleğimizi yapacaktık. Bunun için çabalıyorduk. Günlerce ders çalıştık. Ortalamanın üstünde bir puan da aldık ve üniversiteye yerleştik. Sonuç? Evet, maalesef bizi bekleyen son bu. Lütfen İngilizce ile ilgili söylediklerimi önemseyin. Ve bu noktada 4 yılın sonunda muazzam derecede nasıl ki diplomanızı iyi bir puanla aldıysanız İngilizcenizi de ileri seviyeye taşıyarak bu konuda bir çaba içinde olun. Ve bu çabanızın ne kadar değerli olduğunu anlamaya çalışın. Bu noktada kendinizi teşvik edin ve cesaretlendirin. Hani bu eskisi kadar zor da değil artık. Elimizdeki telefonlarda çok güzel uygulamalar var. Birçoğu ücretsiz. Hani işi daha da ciddiye alıyorsak yıllık ücretlerini çok cüzi bir şekilde ödeyerek harika uygulamalar satın alabiliriz ve İngilizcemizi ilerletip ileri düzeyde bir İngilizce öğrenebiliriz. Bu artık çok kolay. Bunun için kimseyi kandırmaya gerek yok. Tek olması gereken şey bu noktada, tek ihtiyacımız olan şey bunun faydasına inanmak ve istemek. Bu olduktan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Ve siz artık 4 yılın sonunda çok ileri düzeyde bir İngilizce konuşacaksınız. Lütfen tüm dünyanın kapılarını size açacak bu İngilizce öğrenme altın bileziğini elinizin tersiyle tepmeyin ve kolunuza takın. Emin olun ki bu noktada sizi çok daha iyi bir gelecek bekleyecek. Sevgili anne ve babalar, sizler de bu konuda lütfen talepkar olun ve çocuklarınızdan ısrarla, inatla bunu isteyin. Eğitim hayatım boyunca savunduğum en büyük değerlerden birisi okul çağındaki bir çocuğun yapabileceği en iyi kariyer günümüzde özellikle Türkiye'de İngilizce öğrenmek. Maalesef gerçek bu. Bitirdiğimiz üniversitelerin %90'ının modern dünyada pek de bir karşılığı yok. Ta ki İngilizce öğrenene kadar. O zaman çok değerli. O zaman artık bölümlerimiz çok anlamlı ve değerli. Lütfen buradaki detayı kaçırmayalım. Sevgili anne ve babalar, kanalımda eğitimle ilgili içerikler hazırlamaktayım ve bunu sizlerle paylaşmaktayım. Lütfen kanalıma destek olun. Faydalı olabileceğini düşündüğünüz sevdiklerinize, tanıdıklarınıza kanalımı önerin. Videolarımı onlarla paylaşın. Kanalıma abone olmalarını, desteklemelerini ve videolarımı izlemelerini sağlayın. Bu noktadaki en büyük desteğimiz sizlerin kanalımıza abone olması ve videolarımızı izlemeniz, tavsiye etmeniz, beğenmeniz. Farklı konularda görüşmek üzere, hoşça kalın.